Bismillah, Allah Allah, Şah-ı Merdan Ali adıyla. Aleviler neden horlandılar ve neden hor görüldüler? Aleviler Allah'a, O'nun Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'ya, Veliyullahı Şahı Merdan Ali'ye büyük bağlılıkla, son derece inanç ve itikatleriyle Hazreti Muhammed'in bıraktığı iki kutsal emaneti olan Kur'an-ı Kerim ve Ehl-i Beyt'ine sadık kaldıkları için, dolayısıyla Aleviliğin edebiyatı ve felsefesi olan İslamiyet'in ruhu, özde yapılmak istenen değişikliklere evet demedikleri için, doğruları esas alıp yanlışları kabul etmedikleri için, mazlumla bir olup zalime karşı koydukları için, haklıyla beraber olup haksıza karşı koydukları için, Hakk'ın emirlerine gönülden bağlı olup ve sadık kaldıkları için, o bağnaz düzene karşı koydukları için horlandılar ve hor görüldüler. Diri diri insan yak, yakmadıkları için, din adına fetva verip iftiralar atmayıp ve katliamlara davetiye çıkarmadıkları için, mazluma ah çektirmeyip kendi dışındaki tüm değerleri red etmedikleri için horlandılar ve hor görüldüler. Eşit haklara ve hukukun üstünlüğünü esas alan İslam'a sahip çıktıkları için, İslam dinini kılıç zoru ile benimsemeyenlerden olmadıkları için, İslam dinini intikam ve kin üzerine oturtmadıkları için, talan ve soygunlara alet olmadıkları için, bağnaz ve yobazlık üzerine kurulu olan ve akıttığı kana bir türlü doymayan putperestliği red ettikleri için, Hazreti Muhammed ve Şah-ı Merdan Ali'nin dini sevgi, Kabe'si insan olan İslam'a sahip çıktıkları için horlandılar ve hor görüldüler. Aleviler, Muhammed Ali İslam'ı uğruna Ehl-i Beyt gibi, on iki imamlar gibi, İmam Hüseyin gibi, yedi ulular gibi, yol erenleri gibi kula kulluk düzeni yıkılıp Ehl-i Beyt adaleti kuruluncaya dek bedel ödemeye devam edeceklerdir. Dolayısıyla tüm bu insani değerlere sahip çıktığımız için bizi Şah-ı Merdan Ali'ye saydılar.
Ve şükürler olsun ki bizi Şah-ı Merdan Ali'ye saymışlar. Bizler Hak Muhammed Ali diyenlerdeniz. İkrarına bağlı kalıp ikrarını sürenlere selam olsun. İkrarından dönenlere de lanet olsun. Allah eyvallah, gerçeğin demine hu.